Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Geldik yılın son ayı olan Aralık'a ve bakalım Aralık ayında Koç burçları neler yaşayacak. Umarım güzellikler yaşarsınız. Her şey gönlünüzce gerçekleşir. Evet, kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca gönderi butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını ve benim kendi kanalım var. Orada da ayrıca burç yorumları yapıyorum. Onun da açıklamasını videoların altında bırakıyorum. Kanalımı da izleyip abone olursanız sevinirim. Evet. Bakalım Koç burçları son ay Aralık'ta neler sizi bekliyor? Şimdiden iyi izlemeler diliyorum sevgili koçlar. Bakın değnek ası. Yani bir fırsat. Bu fırsat mucizevi olarak gelecek. Niyetinizle alakalı belki iyi bir ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık ya da yatırım ve bu mucizevi olarak gerçekleşecek ve çok çabuk olacak. Çünkü değnek ası ateş elementidir. Onu temsil ediyor ve çok çabuk olacağını söylüyor. Ve değnek ikilisi, siz de ateş burcusunuz, ateş kartlarıyla açtınız. Bir niyetiniz var ama o niyetinizde şu an beklemedesiniz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz henüz. Diyor ki güzel haberler gelecek. Yani haber bekliyorsunuz. Niyetinizle alakalı haberler iyi gelecek. Evet, ölüm kartı. Gelecek haber hayatınızı değiştirecek. Köklü bir değişim var niyetinizle alakalı.
Belki biten bir ilişki, biten bir iş, kariyer, eğitim olabilir ya da sağlıkla alakalı bir sorununuz vardı. Mucizevi bir şekilde çözülecek diyor. Küllerinizden yeniden doğacaksınız. Yani yepyeni bir başlangıç var niyetinizle alakalı ve çünkü bakın seviniyorsunuz. Ayaklarınız yerden kesiliyor. Bu niyetiniz her neyse sizi bayağı üzmüş olabilir. Çok beklemişsiniz ama birdenbire gerçekleşecek ve telefon. Değneklerin altılısı, evet, bir telefon haberi alabilirsiniz. Sizi çok sevindirecek, memnun edecek. Bakın zafer kazanıyorsunuz sevgili koçlar. Sabırsızlık enerjisi var. Sizler sabırsız insanlarsınız ve sabırsızlık enerjisi var. Ama diyor ki büyücü kartı, kendinize güveniyorsunuz. Benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Güveniniz sonsuz. Her türlü imkanım var. Ben her şeyi yapabilirim. Belki bu fırsatla alakalı. O da niyetinizi ilgilendiriyor tabii. Belki bir iş yapacaksınız. Yeni bir iş fırsatı çıkıyor karşınıza ya da kariyer ya da eğitim. Diyorsunuz ki ben başarılı bir insanım. Her şeyi yapabilirim. Elimden her şey geliyor ve güç kartı. Bakın maddi manevi güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz sevgili koçlar. Burada eğer işse konunuz mutlaka güçleneceksiniz. Daha iyi bir konuma, duruma geçeceksiniz. Maddi güçlenme var. Tabii ki bu ilişki de olabilir. Ve kupaların beşlisi. Geçmişte acılar yaşamışsınız dedim. Kayıplarınız var, maddi manevi kayıplarınız ama geçmişte kalmış. Diyor ki artık dön arkanı bak, kaybetmediklerim var. Her şeyin bir nedeni vardır. Evet, geçmişte bir ayrılık yaşamışsınız, bir acı yaşamışsınız ama geçmişi bırak diyor. Her şerde bir hayır vardır. Ve kupa altılısı, evet, geçmişte bıraktığınız kişi ya da kişiler ya da geçmiş hayatınıza özlem de duyuyor olabilirsiniz kupaların altılısı. Belki de gelecekle alakalı hayalleriniz var, gerçekleştirmek istediğiniz olacak diyor. Çünkü sevinç var burada. Joker kartı çıktı. Joker kartı, ayaklarınız yerden kesiliyor. Sıfırdan bir başlangıç. Ve para dokuzlusu. Bakın Ya sizin yaptığınız bir iş, elinizde yaptığınız bir iş çok güzel gelir getirecek size. Ya maaşınıza zam alacaksınız. Eğer bu bir ilişki ise o ilişkide çok güzel bir ilişki olacak, iyi bir ilişki, ayakları sağlam yere basan, etekleri kısmet dolu bir ilişki. Belki böyle bir ilişkiden de telefon alacaksınız. Yani kısmetinizden telefon alabilirsiniz. Ve mucizevi bir gelişme var demiştim. Bir değnek ası fırsat onun için diyor ki, ne demiştim? Sabırsızlık enerjisi var. Sabırlı olun diyor Ermiş kartı. Sabırlı ol, niyetin gerçekleşecek. Evet, değnek ası da onu söylüyor. Mucizevi bir şekilde gerçekleşecek niyetiniz. Onun için sabretmeniz gerekiyor. Bir süre daha sabırlı olun. Bol bol dualar edin. Meditasyon yapın. Bu ara aydınlanma dönemi, bir aydınlanma da yaşayabilirsiniz. Yani bilinç düzeyinde mucizevi bir şekilde aydınlanma da yaşama ihtimaliniz var burada. Haberci rüyalar, haberci işaretler alma konusu var. Öyle bir şey de gerçekleşebilir. Evet, beklentileriniz var. Bir şeyler bekliyorsunuz dedim. Bir şey adım atmışsınız ama ne olacağını bilmiyorsunuz. Ve bu konuda elim kolum bağlı diyorsunuz. Kılıçların sekizlisi. Hiçbir şey yapamıyorum. Adım atamıyorum diyorsunuz. Aslında ayağınız bağlı değil. İsteseniz adım atabilirsiniz. Ve diyor ki aslında kurtulabilirsin. Cesur bir seçim yap. Çok stresli olduğunuz için olayları net göremiyorsunuz. Evet, adalet kartı çıktı. Adliyelik bir işiniz varsa kesinlikle hakkınızı alacaksınız. Ve belki de büyük bir değişim yaşayacaksınız bununla beraber. Ya bu adalet kartı, mahkemelik bir işiniz var. Mutlaka lehinize sonuçlanacak diyor. Belki ayrılmayı düşünüyorsunuz bir ilişkiden. Bu mahkeme sizin lehinize sonuçlanacak ve bu ilişki bitecek. Ya da ayrıldığınız bir iş yeriyle alakalı bir mahkemeniz var. Belki tazminatınızı istiyorsunuz. Bu mahkeme lehinize sonuçlanacak. Küllerinizden yeniden doğuş var orada. Yani her şekilde adalet gerçekleşecek. Hayatınızla ilgili bir değişiklik var. Bu da adaletli bir şekilde olacak. Daha güzel olacak. Ve ay kartı, sezgileriniz gerçekten yükseliyor. Bakın, rüyalarınıza dikkat edin. Korkularınız, endişeleriniz var. Bu korkularınız, endişeleriniz için diyor ki planlarını harekete geçirme zamanı. Sezgilerine kulak ver, korkularına yüzleş ve güçlen.
Evet, bir bitiş, aniden bir bitiş olabilir ya da bir fikir, ani bir fikir hayatınıza girebilir birdenbire ve zafer kazanmanızı sağlayacak. Çünkü burada da zafer kazanıyorsunuz. Telefon haberi geliyor. Aklınıza gelen ani bir fikir, birinin söyleyeceği bir çözüm hayatınızdaki sıkıntıların biteceğini, zaferin sizin olacağını söylüyor kılıçların ası. Ve kafanız çok karışık. Kupaların yedilisi. Şu an kararsızsınız, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir sürü seçenek var. Ama siz bir türlü birinde odaklanmıyorsunuz. Onun için diyor ki artık karar verme zamanı. Niyetin konusunda net ol ve harekete geç. Ayağına gelecek fırsat mutlaka. Çünkü ne varmış? Büyücü kartı, kendinize güveniyorsunuz, artık karar verme zamanı. Evet, para kraliçesi, işiniz mi yok? İş sahibi olacaksınız çünkü güç kazanıyorsunuz. Yani işiniz yoksa yeni bir iş sahibi, belki terfi edeceksiniz, iyi bir konum. Kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz, para sahibi olmak istiyorsunuz. Hepsini yapacaksınız çünkü güçlü bir duruma geçiyorsunuz. Evet, kupaların kraliçesi, burada da kupaların, pardon, kılıçların kraliçesi, kupa beşlisi, yani keder, gözyaşı, üzüntü olmayacağını düşünüyorsunuz. Geçmişte kayıplar yaşamışsınız, üzüntüler yaşamışsınız. Diyorsunuz ki artık olacağı yok, olmayacak her neyse niyetiniz. Ama aslında diyor ki dön arkanı bak, arkanda kaçırmadığın fırsatlar var. Evet, hayatından pek memnun değilsin. Belki geçmişte bıraktığın bir ilişkin var, onu özlüyorsun uzaklarda. Bir özlem de var orada, kupa altılısı. Ve hayatından memnun değilsin. Bunlar bana yetmiyor diyorsun, kupa dörtlüsü. Bana bir fırsat lazım. O fırsat da yanı başında, sen görmüyorsun. Ummadığın anda karşına çıkacak. Onu kaçırma. Ya tabii ki iş niyetinizle alakalı, iş de olabilir. İlişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım, her konu. Ve dengeleniyor. Evet, hayatınıza denge geliyor. Bakın, şifalanıyorsunuz sevgili koçlar, şifalanma var. Her şey dengeye oturacak, dengelenecek. Yani niyetiniz mutlaka olumlu gerçekleşecek ki olumsuz pek bir şey yok. Olumsuz düşünmenizi gerektiren bir şey yok.
Aralık size iyi gelecek diyorum. Evet, bakalım Yunus kartlarımız ne söylüyor? <clears throat> Bir dilek tut diyor. Bu sihirli bir an, bir dilek tut ve tezahürünün keyfini çıkar diyor. Hadi bakalım. Ya dileğiniz gerçekleşecek dedim ben size. Kesinlikle gerçekleşecek ve meleğimiz ne diyor bakalım. Özgürlük. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Kendinizi tutsak hissediyordunuz değil mi? Eliniz kolunuz bağlı. Ya meleğimiz ne diyor? Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et diyor. Özgürsün yani. İstersen kurtulabilirsin. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. <clears throat> Ayrıca benim kanalım var. Orada da burç yorumları yapıyorum. Onu da izler, abone olursanız sevinirim. Hem Instagram sayfamın hem de kanalımın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz sevinirim. Evet, başta da söylediğim gibi yılın son ayı, yeni bir yıl başlıyor. Umarım yeni yılda bütün dilekleriniz gerçekleşir. Her şey gönlünüzce olur. Bir daha yeni yılda ilk ayda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.